Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynayacağız. Evet, şimdi ben bir madene gireyim. Şimdi ben burada bir ev yapmıştım. Önce bir göstereyim. Burada kuzenimle benim develerimiz var. Ee, işte bayağı geliştik. Şimdi ben bir madenimiz, eski madene ineyim. Şu an farklı bir madene geçiş yaptım. Şimdi bir tane şunu banlamam lazım. Tamam. Ee, şimdi şu an hiç kimse girmesin diye bir ayar yapacağım. Çok oyunculuğu şimdilik neyse kapatamıyorum. Tamam. Ya bunlar topladığım, madenden topladığım tüm eşyalar. Sırt çantası dışı yani her şey var burada. Şimdi elmasları da koyayım. Ee, bunları da koy. Bayağı bir topladık bir şeyler de. Şimdi bunu buraya, bunu buraya. Demirleri koyalım. Şuraya, tamam. Kartopu falan çıkmıştı orada, garip yani. Şunları fırına atalım. Ee, şimdi bu toprağı buraya koyalım. Sonra ne yapabiliriz daha? Tamam, bu kadar şimdilik yeter. Ben bir yukarı çıkayım. Diğer madene gideceğim. Diğer maden yukarıda olduğu için bir uyuyayım ben en iyisi.
Tamam. Allah, yatağın altına girdim. Neyse. Şimdi buradan da çıkalım. Gündüz oldu, güzel. Ya bu arada bir tane mod indirdim, o yüzden böyle. Aa şey, meteor yağmuru var. Neyse. Ben madene gideyim. Neredeydi o? Ha tamam, şurada. Kaz burayı. Aynen burada. Allah düştük. Neyse. Allah'tan canımız gitmedi de. Burada kömür varmış, alalım. Bir tane daha mı var? Aynen. Şimdi. Şurada örümcek gözü varmış da. Ben bir buraları ışıklandırayım. İyice. Buradan elmas çıkar ya. Bura iyi bir madene benziyor. Tamam, son burası. Neyse ben burayı sadece ışıklandıracağım şu anlık. Şu an aynen öyle zombi köylü. Hem de tarlacı. Tarım, ekim falan yapıyor bu. Aha bir tane daha. Aha. İyi oldu bak bu. Ee, evet. Hem de sıkışmışlar. dört beş tane var ve sıkışmışlar. Üzerinde bakır zırh var değil mi? Aynen galiba. Öl bakalım sen. Ha, sırt çantası var ama. Neyse tamam. Ha doğru, o mod sayesinde gelen bir şey. Bu arada ben mod indirdim bir tane ama linkini koyamayacağım. Şimdi. Ee, ama şey, eğer Marketplace Pass'iniz varsa ismini söyleyebilirim. İsmi Realism Craft iki nokta sıfır. Marketplace Pass'le alabiliyoruz. Ee, neyse. Ben burada kömürleri kazayım. Oo. İyi, bayağı çıktı.
Bayağı çıktı ya. İyi tamam, bitti bu kadar. Aynen. Burada da varmış, tamam. Burayı da kazalım. Bitti tamam. Ee, şimdi ben buradaki madenleri tekrar alayım. Ya bakıra çok gerek yok ama gene de alayım. Bakır golemler falan gel, geldi ya. Ee, kullanırım. Bayağı çıktı buradan da. Kalmadı değil mi? Tamam. Şu meşaleyi de alalım. Ee, şimdi elimde tutarak da gidebilirim ama mob, mob doğmasını istemiyorum. O yüzden koyuyorum işte bunları. Neyse. Ee, şimdi madenler bitti galiba burada. Yok tamam, iyi bitmemiş. Ha daha ben buraya bakmadım. Ben burayı da alayım. Yalnız ben bu videoyu çekmek için biraz geciktim. Çünkü zaten on dördüncü gündeyim. Ama Minecraft günüyle on dördüncü gün. Gerçek hayatta iki gün falan. Gerçek hayatta iki gün sürdü. iki gün iki buçuk saat. Büyük ihtimal iki buçuk saat aynen. Galiba öyle bir sonuca yakın. Neyse şimdi ee, e, al bunu. Güzel. Tamam. O, oraya ben de. Aha zombi sesi. Neyse. Gelirse de buradan öldürürüm zaten. Oo bayağı çıktı. Yalnız bunları almak birazcık uğraştıracak beni. Ben direkt oraya girsem aslında iyi olabilir. Aynen. Öyle daha rahat alırım. İyi, güzel. Bunları da aşağıda alırım.
O bayağı çıktı ya. O bir steak'ten fazla. Bir buçuk steak'e yakın çıktı. Buradan bir buçuk steak'ten fazla çıkar ya buradan. Bir, bir steak ve elli çıkar diye düş. Aynen. Kazmam kırıldı. Neyse Allah'tan bende iki tane yedeği var. Ben de yedeğini yapıyorum. Gerekiyor, çok gerekiyor. Yani iyi bitti. O bitmemiş. Daha var. Oho. Allah düştüm. Neyse. Ee, ben buraya da bir ışık koyayım. Çok karanlık. Aha şey. Tamam. Burada da varmış. Alalım. E, elimiz boş dönmeyelim eve bari. Ne yapalım? Ben bu madeni eve bağlarım. Eve bağlayacağım bu madeni. Bir tane meşale koyayım buraya da, ne olur ne olmaz. Mob falan doğar. Ya doğmaz da yani. Neyse alayım ben bunu geri. Tasarruf. Mükemmel bir tasarruf gerçekten. Ha şimdi. Ha ben başlangıca döndüm ama. Ha bir de burası var, doğru. Ben buradan bir şöyle Allah düştük. İki kalbim var ve yanımda yemek yok. Mükemmel. Gerçekten mükemmel. İyi, iki steak kömür var. Ben şuraya şöyle geçsem. Çok dikkatli ilerlemem. Allah korktum. Vallahi korktum. Ha! No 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 no. Tamam. Ben buraya... Oo, burada elmas çıkar ya. Burada çok şey çıkar. Burada çok demir çıkar da. Ben bu zombi... Tamam. Güzel. Hallettik onu da. Allah Allah. Yarım kalbim var. Ve demir kılıçlı zombi mi? Dalga mı geçiyorsun? Ben seni kendi okumla öldürürüm de. Risk almayayım. Daha doğrusu kılıçla öldürerek risk aldım ama. Al! Ne oluyor lan? Lan blok falan da kırma. Evet, tam anlamıyla Tamam. Güzel, iyi bir şey olmadı. Sen ya çıldıracağım ya. Geldi öldürdü beni. Bir tane yatak mı alsam yanıma, neyse. Yok almayayım. Ee, şuradan geç. Tamam. Şuraya da bir maden yolu yapalım. Bu ne ya? Açıktan açıktan gidiyoruz. En son ben buraya girdim. Değil mi? Aynen. Tamam. Yine aynı yoldan gideceğim. Aman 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 aman. Neyse artık şey e, fazla canım var. Yani on kalbim var. İyi. İyi oldu. Ben buradan dikkatli dikkatli geçeyim. Gene de yani on kalbimin bir yarısını falan bile kaybetmek istemiyorum. En son burada öldürdü değil mi o iskelet beni? Nerede o? Kaçmış. Nerede o? Nerede o? Buldum muydu öldüreceğim. Allah! Bunlar da. Oha, nereden sıkıyor? Oo, karanlıktan sıkıyor. LeBron James ama oradan da tutturdu. Oha, tutturdu. Tamam. Ben seni öldüreceğim. Öldürmeyi planlıyorum. Öl bakayım. Tamam. Ee, güzel. Cadı mı beni öldürmüştü? Hayır. Evet, iskelet beni öldürdü sanırım. İyi, ben de o iskeleti öldürdüm, ödeştik. On kalbimi götürdü ama olsun. Clickbait. Şimdi. Ee, şimdi burada biz herhalde burada daha fazla bir şey kalmadı. Ben burayı tamamen sömürdüğümü düşünüyorum derken tamam. Allah! Korktum bak, vallahi korktum. Vallahi korktum. Vallahi vallahi korktum ya. Of. O neydi ya dibimde? Bangır bangır. Hem de beş kalbimi aldı. Yarısını götürdü canım. Allah'tan doluyor. Bir de zor modda oynasaydık. Neredeyse öldürürdü beni. Bir de full demir setim yani, düşün. Yarım kalbi böyle, ay yarım kalp diyorum. Ee, beş kalp böyle götürüyorsa normal olsaydım nasıl direkt öldürürdü zaten. on beş kalp falan vururdu herhalde. Ben buraya baktım. Buraya da baktım galiba. Bakalım. Aynen. Şu ne?
Bu ne? Burası nereye? Ben buraya bakmışım ama. Ya bakmamışım, tamam, güzel. Burada öldüm galiba ben. Hatırlamıyorum. Burası mıydı? Galiba. Oo, oo, bak söylemiştim buradan çok demir çıkar diye. Ya demire hiç ihtiyacım yok. Steaklerce var bende ama olsun. Yine de yedek yani. Kazmam falan kırılır. Alırım. Al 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 al. Bu madenden bir, bir steak demir çıkmasını beklerim ya burada. İyi demir vardır, tozlaşmış kar yoktur değil mi? Aha. Buraya nasıl kar yağıyor ki? Ya da yağmıyor, direkt oluşuyor mu? Ben ne bileyim. Ben buradan hiç git, geçmeyeyim ben. Sağ ol abi, gelme. Ya da gel öldüreyim seni, gel. Hadi. Gel. Ya da ben burayı blokla seni kapatmaz mıyım? Kapatırım. Yok, kapatamam galiba. Kaç. Yok ya, kaçmam hiç. Ben seni buraya hapsettim. Tamam. Artık hapissin. Bakayım değil misin yoksa? Galiba değilsin. Bilmiyorum. Yo tamam, hapis hapis tamam. Oradaki bloktan geçme imkanı yok. Tamam. Güzel. Hapis ettik. Mapushanede kalıyor zombi işte. Şimdi ben tövbe tövbe creeper var zannettim ya. Allah gözümün önünde canlandı. Neyse ben bir eve gideyim de demirleri falan pişireyim. Ha bizim demirler vardı, onlara bir bakayım. Ee, ben bir envanter... Ho, nasıl geldin sen buraya? Anlamadım ki. Buradan mı çıktınız? Ne bileyim. Buradan bir yerden çıktılar galiba. Evet, otuz üç demirimiz pişmiş. Güzel. Buraya da bir kömür değişelim. Da otuz iki kömür koyalım. Şimdi kullanmayalım. Ya buraya bir tane daha sandık gerekecek çok büyük ihtimalle. Ben şurayı kırayım da. Odun kalmış. Oradan alırız. Neyse. Tüm her şeyimi koyuyorum buraya. Fark etmiyor. Koy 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 koy. Ya neden olmuyor? Neyse illa böyle götüreceğim değil mi ya? Ben en iyisi yukarı çıkayım öyle geleyim. Çünkü yukarı çıkmak da bir ayrı dert. Ben buraya merdiven yapsam iyi olur. Neyse evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı bu bölüm. Görüşürüz. Bay bay.